Üslü denklemler. Şimdi üslü denklemlerde ne yapacağız? Üslü bir şekilde tabanları aynı ise sayıların üstleri de aynı olmak zorunda. Mesela x üzeri a eşittir x üzeri b formunda bir şey yakaladınız. Diyorsunuz ki tabanları bunların aynı olduğu için üstler de aynı olmak zorunda. Yani a, b eşit olmak zorunda şeklinde bir denklem kuracağız. Mümkün mertebe tabanları aynı yapmaya çalışıyoruz. Örneğin 25. sorumuzda biz 2 üzeri x eksi 2'yi 16 şeklinde yazdık soruya. X'in kaç olduğunu istedik. Şimdi 16 sayısı 2'nin 4. kuvveti. 2 üzeri x eksi 2 eşittir 16 yerine de 2 üzeri bakın 4 yazıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki tabanları aynıysa üstler de aynı olmak zorunda. Tabanları aynıysa üstler de aynı olmak zorunda. Yani x eksi 2 4'e eşit olmak zorunda. Eksi 2'yi diğer tarafa gönderdim. Artı 2 diye geçti zaten. 4 artı 2'den x sayısı 6'ya eşit. Tabii biraz daha pratik yapabilirdim. Yani 2'nin kaçıncı kuvveti 16'dır şeklinde sorardım. İşte 4. kuvveti. O zaman burası 4 olması lazım falan diye. O şekilde de gidebilirdik. Evet. 26. soruda dedik ki 9 üzeri x eksi 1 3 üzeri 8'e eşit arkadaşlar. X'in değeri kaçtır şeklinde bir soru. Şimdi hemen 9 yerine 3'ün karesi yazıyorum. Çünkü 9 3'ün karesine eşit. Üzeri x eksi 1, bakın üzeri x eksi 1 eşittir 3 üzeri 8. Yani şurada tek yaptığım şey 9 yerine 3'ün karesi yazmak oldu. Üstün üstü alınır muhabbetiyle 2 x eksi 1 ile çarpıyorum. 3 üzeri 2x eksi 2 oldu bakın. 3 üzeri 2x eksi 2, 2 çarptık. Eşittir 3 üzeri 8. Tabanlar aynıysa üstler de aynı olmak zorunda. 2x eksi 2 eşittir 8. Eksi 2'yi diğer tarafa attım. Denklem çözüyorum artık. Artı 2 diye geçti 10. Her iki tarafı 2'ye böldüm. X sayısı 5 eşit arkadaşlar. Dediğim gibi tek yaptığım şey burada. 9'u 3'ün karesi şeklinde yazmak. Sonra 2'yi dağıttık. Bakın karesine çünkü üstün üstü alınır. Evet 27.
27. soruda 2 üzeri 4 çarpı 4 üzeri 6 çarpı 8 üzeri 2 eşittir 4 üzeri x şeklinde bir ifadede yine x'in değerini istedik. Şimdi
İkiye benzeterek yazacağız, değil mi?
evet, şimdi 2 üzeri 4, 4 yerine de 2'nin karesi yazdık. 8 yerine de 2'nin kübü yazdık. 4 yerine yine 2'nin karesi yazdık. Bakın deminki soruda da 16'yı yine 2'ye benzettik. Burada 9'u 3'e benzettik. Her zaman büyük olanı küçük olana benzetiyorsunuz. Zaten buradaki genelde verilen sayılar size işte 2'nin, yani 2 ise 2'nin kuvvetleri veya 3'ün kuvvetleri şeklinde verilecek. Şimdi şurayı bir düzenlerseniz 2 üzeri 4 çarpı 2 kere 6'dan 2 üzeri 12 çarpı 3 kere 2'den 2 üzeri 6. Bakın eşittir 2 kere x'ten 2 üzeri 2x şeklinde bir ibare. Şimdi çarpım durumunda bakın 2, 2, 2 tabanları aynı olan ifadeler çarpım durumundayken üstler toplanırdı. 4, 12 daha 16, 6 daha 22, 2 üzeri 22 eşittir 2 üzeri 2x oldu. Bakın şimdi aynı mantık şuradaki ne yaptık, niye çizdik? Çünkü eşitlik artık oldu, tabanları aynı, tabanları aynı. Artık bir toplama çıkarma işlemi kalmadı. Silebilirsin. Burada da yine tabanlar aynı ve başka bir işlem kalmadı. O zaman sildin. O zaman 22 eşittir 2x'e, her iki tarafı 2'ye bölüyorsunuz. X 11'dir burada cevap. Evet. Kaldırdım. 28. 28'de dedik ki 25 üzeri 4, 125 üzeri 3 bölü 5 üzeri 30 eşittir 1 bölü 5 üzeri x ifadesi de x nedir şeklinde bir soru sorduk. Hemen hemen 25 ve 125'i 5'in kuvveti şeklinde yazıyoruz. 25 yerine 5'in karesi yazdık. Üzeri 4.
125 yerine 5'in kübü yazdık. Üzeri 3 bölü 5 üzeri 30 eşittir 1 bölü 5 üzeri x. Düzenlersek üstün üstü alırken çarpılır. 2 kere 4 8 çarpı 3 kere 3 9 bölü 5 üzeri 30 eşittir 1 bölü 5 üzeri x. Bakın tabanları aynı olan ifadeler çarpılıyor. Tabanları aynı olan ifadeler çarpım durumundayken veya çarpılırken üstler toplanıyordu. Yani 5 üzeri 8 ile 5 üzeri 9'u çarparken 5 üzeri 9 artı 8'den 17 olacak arkadaşlar. Bölü 5 üzeri 30 eşittir 1 bölü 5 üzeri x. Şimdi bölme durumunda tabanları aynı olan ifadelerin üstleri çıkartılır. 17'den 30'u çıkartırsanız 5, bu arada yukarıdakinden aşağıdaki çıkıyor arkadaşlar. Büyük olandan küçük olan çıkıyor diye bir kavram yok. Buna da dikkat edelim. Bazılarınız öyle yapıyor. Büyük olandan küçük olanı çıkartıyor. Yukarıdaki sayıdan aşağıdaki sayıyı çıkartıyorsunuz. 17'den 30'u çıkardığınız zaman eksi 13 oldu burası. Şimdi burada da 1 bölü 5x'i bu 5 üzeri x'i yukarıya alabilirsin. Tabii üssünü negatif yaparak 5 üzeri eksi x şeklinde aldım. Yine aynı muhabbet oldu. Bakın tabanlar aynıysa üstler de aynı olmak zorunda. Yani eksi 13 eşit olmak zorunda eksi x'e. O zaman x eşittir 13. Bakın 25'i ve 125'i 5'in kuvveti şeklinde yazdım. Birini 5'in karesi, birini 5'in kübü şeklinde. Sonra üssün üssü alır muhabbetiyle şunları genişlettik. Sonra çarpım durumunda tabanlar aynıysa üstler toplanır dedik. Topladık. 5 üzeri 17 oldu. Aşağıda 5 üzeri 30 vardı. Bölme durumunda tabanları aynı olan ifadelerin üstleri çıkartılır dedik. Yukarıdaki üstüyle aşağıdaki üstü yani. 17'den 30'u çıkardın. Eksi 13. 1 bölü 5 üzeri x'i. Şimdi burası da 5 yukarıda olduğu için burada da 5 yukarı vermek istedik. Ne yaparsın? İşte yukarıda kuvvetini eksi yaparak ifadeleri ters çevirebilirsin. Eksi 13 eşittir eksi x oldu. X'ten de eksi sildik. X eşittir 13 oldu. Evet. 29. soruya bakalım. Aslında yine deminkilerle aynı. Çok zor bir soru değil.
29'da 5 üzeri x eksi 1 çarpı 5 üzeri x artı 3'ün 25'in karesi olduğu söylenmiş. Ve yine x istiyor. Evet. Şimdi yapalım. 5 üzeri x eksi 1 çarpı 5 üzeri x artı 3. Bakın zaten bunlar öyle bir verilmiş ki bir şey yapmamıza gerek yok. İkisi de tabanı 5. Biz sadece şurada 25'i 5'in ikinci kuvveti şeklinde yazacağız. Bir de tepesinde sorunun verdiği kendi bir kuvvet var. 2, onu da eklemeyi unutmayalım. Şimdi bunlar çarpım durumunda olduğu için üstler toplanacak. Yani 5 üzeri x eksi 1 artı x artı 3 şeklinde yazılacak. Bakın çarpım durumunda olduğu için üstleri topladık. Eşittir. 2 kere 2'den burası da 5 üzeri 4. Düzenliyorum. X, x daha 2x, eksi 1, 3 daha artı 2 eşittir 5 üzeri 4. Yine aynı mantık. Tabanlar eşitse üstler de eşit olmak zorunda. Yani 2x artı 2 4'e eşit olmak zorunda. 2'yi diğer tarafa attınız. 2x eşittir 2. X eşittir. Her iki tarafı 2'ye bölersen x de 1'e eşit çıkar. 29 bu cevabı 3 değil bu arada. 1. Evet. 30. 30. soruda 3 çarpı 2 üzeri x artı 2 artı 4 çarpı 2 üzeri x eşittir 8 ifadesinde x'in değerini istemiş. Şimdi bakın. İşte 4 var. Hemen bir 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazayım. Şeklinde oldu. Şimdi çarpım durumunda şunlar, bakın şunlar çarpım durumunda tabanları aynı. Tabanları aynı ifadeler çarpılırken üstler toplanırdı. Topladık, 2 üzeri x artı 2 yaptı. Eşittir 8'e. Şimdi burada yani şöyle yapalım. 3 tane var. Burada bir tane var muhabbeti yapacağım da. 2 üzeri x artı 2 iki tarafta da olduğu için 2 üzeri x artı 2 ortak parantezine aldım. Burada 3, burada 1 eşittir 8. 2 üzeri x artı 2 çarpı 4 eşittir 8. Bakın 3 artı 1'den 4. Her iki tarafı 4'e bölüyorum. Bu yalnız kalsın diye. Ya daha doğrusu 4'ü neyle çarparsan işte 8 yapar. 2 ile. O zaman buranın 2 olması lazım.
Tabanlar aynıysa üstler de aynı olacak. Üstte bir şey yazılmıyorsa 1'dir. X artı 2 1'e eşit. 2'yi diğer tarafa atarsan eksi 2 diye geçer. X eksi 1'e eşit. Bakın şuradaki 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazdım. Çarpım durumunda olduğu için bunlar ve tabanlar aynı olduğu için bunları çarptık. Yani x artı 2 oldu. Burada da 2 üzeri x artı 2 var. Bunda da 2 üzeri x artı 2 var. 2 üzeri x artı 2 parantezine aldım. Katsayısı burada 3. Burada kendisi olduğu için 1 yazdık. Sonra 2 üzeri x artı 2 3 artı 1'den 4 oldu. Dedik ki 4'ü neyle çarparsak 8 olur? 2 ile veya her iki tarafı 4'e böldük. Fark eden bir şey yok. O zaman 2 üzeri x artı 2 2'ye eşit olmak zorunda. Tabanlar aynıysa üstler de eşit olacak. Üstte bir şey yazmıyorsa 1'dir. O yüzden x artı 2'yi 1'e eşitledik arkadaşlar. Evet. Diğer ders.